Satya, lütfen gidip biraz dinlen. Ben Sachi'nin yanında beklerim. Sachi, gözlerini aç Sachi. Sachi! Bir! Satya! Sachi kendine geliyor. Sachi!
Sachi! Sachi! Sachi! Kendine geliyor. Sachi!
Beni duyuyor musun? İyi misin Sachi?
Sachi! Bunu sana getirdim.
Abi, oda neden karanlık? Ichcha bana şaka yapıyor, öyle değil mi? Ona karanlıktan korktuğumu söyle abi lütfen.
Lütfen ışığı açmasını söyler misin? Lütfen. Abi ışığı açar mısın? Çok korkuyorum. Bak karanlıktan korktuğumu bilirsin. Hiçbir şey göremiyorum abi. Çiçek nerede? Bir şey göremiyorum. Lütfen ışığı aç. Abi, abicim.
Sachi. Sachi dinle beni bak. O da karanlık değil. Bütün <laughs> lambalar yanıyor. Hı? Bak karşında oturuyorum Sachi. Henüz gündüz. Dikkatli bak. Sachi, bak abin karşında oturuyor.
Abi.
Bak Veer de burada. Arkadaşın Ichcha. Bu da doktorun.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Her yer karanlık. Neredesin abi? Lütfen abicim bana yaklaş. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ben karanlıktan çok korkarım. Hiçbir şey göremiyorum. Abi, abi yardım et bana. Göremiyorum, göremiyorum. Abi, artık sonsuza kadar göremeyecek miyim? Hayır, bu imkansız. Ben karanlıktan çok korkarım abi. Abi, ben ne istersem yaparsın değil mi? Lütfen, lütfen gözlerimi geri getir abi. Lütfen, gözlerimi istiyorum.
Sachi.
Abi lütfen eskisi gibi göreyim. Çok korkuyorum. Beni yalnız bırakma abi, lütfen bırakma lütfen. Çok korkuyorum.
Kontrol edeyim.
Neyi kontrol edeceksin?
Hemşire, dışarı çıkarın onları.
Hayır, dışarı çıkmayacağım. Burada Sachi'yle kalacağım.
Lütfen.
Onu hemen iyileştir doktor.
Doktor, siz gerekeni yapın.
Ben doktorum, merak etmeyin.
Satya, tamam lütfen.
Dışarı çıkın lütfen.
Satya.
Hemşire.
Tamam, sakin ol.
Bırak, bırak, bırak sana. Ne yaptığını sanıyorsun?
Ben özür dilerim.
Ne yapabilirim ki? Çok korkmuştum Ichcha. Çok korkmuştum.
Başımıza neler geldi böyle?
Tanrı'ya inancını kaybetme.
Nasıl? Ben ne yapacağım Veer? Bu nasıl bir imtihandır? Hiç böyle çaresiz hissetmemiştim. Onun için ne yapabilirim ki ben? Hiçbir şey. Onun tekrar görmesini sağlayamam. Saçım hep karanlıklar içinde yaşayacak. Karanlıklar içinde. Elmas işimiz de hiçbir işe yaramıyor. Her şey çok anlamsız. Onun için hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey.
Böyle düşünme Satya. Doktorlar elinden geleni yapıyor. Ayrıca Sachi'yi en iyi doktorlara da götürürüz. Hem Sachi iyileşsin diye elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Veer, iyileşecek değil mi?
Endişelenme. Eğer biz umudumuzu kaybedersek onu kim teselli edecek söyler misin?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।